Lina isminin anlamı kökeni Arapça, İbranice ve bazı Batı dillerinde benzer biçimlerde yer alır. Arapçada nazik hurma fidanı, ince, zarif ve yumuşak huylu kadın anlamlarına gelir. İbranice'de taç giyen, ışık getiren, Avrupa dillerinde özellikle İskandinav kökenli. Yumuşak, hassas, nazik anlamı taşır. Evrensel bir isimdir ve birçok kültürde pozitif anlamlar içerir. Lina isminin karakter özellikleri. Nazik, insanlara karşı hoşgörülü ve anlayışlıdır. Hassas, duygusal yapısı güçlüdür. Çevresindeki enerjiyi kolayca hisseder. Yaratıcı, sanatsal yönü gelişmiştir, estetik bakışa sahiptir. İfade gücü, yüksek, duygularını açıkça ifade eder, iletişim konusunda başarılıdır. Kararlı, sessiz gibi görünse de hedeflerine ulaşmak için içsel bir güç taşır. Sevgi dolu, sevgi vermeye ve almaya açıktır. Samimi ilişkiler kurar. Lina isminin numerolojik analizi, harflerin sayısal değeri, LCO3, I9, NDOI 5, A1 toplam, 10, 8, 1, artı 8 eşittir 9 numerolojik karakter sayısı, 9 numerolojiye göre, yorum, 9 sayısı idealistlik, duyarlılık, fedakarlık ve sanatsal ilham sayısıdır. Lina ismine sahip kişiler genellikle duygusal zekası yüksek, empati kurabilen, yardımsever ve evrensel değerlere açık bireylerdir. Aynı zamanda ilham veren, ruhsal yönü güçlü kişilikleri de simgeler. Sen de isminin anlamı, özellikleri ve numerolojisini merak ediyorsan videoyu beğen, kanalı takip et, yorum at, senin de isminin anlamını analiz edelim.